Şimdi ANKARAGÜCÜ sevgisi farklı bir şeydir. Herkesin bu sevgiyi yaşaması için güzel günlerin yaşanması gerekiyor. Mesela biz küçükken hiçbir zaman şu takımı tutuyoruz, bu takımı tutuyoruz diye şey yapmazdık. İşte Ankaragücü'ne geldikten sonra, o formayı giydikten sonra o sevgisi, o ANKARAGÜCÜ sevgisi farklı bir boyuta çıkıyor. Bir de başarılı sonuçlar alıp Ankara'yı, işte Türkiye'yi temsil etmek o onur verici bir durum. Bu da sevgimizi bir kat daha fazla artırıyor. ANKARAGÜCÜ sevgisi ne bileyim sevdirilmez, kazandırılmaz, kazanılır yani. Çünkü bu her toplumlarda olsun taraftar sevgisi farklı bir sevgidir. Yapacağı sevgiyi futbolcuyla, kulübüyle, ne bileyim taraftarlar birbirleri arasındaki o bağlantıyı kurmaları çok önemli. Kupa macerası Erhan'cığım çok bizim için sürpriz bir şey oldu. Mesela biz ilk kupa maçını bize Ankara'da Muhafız Gücü çıktı. Muhafız Gücü'nü zor uzatmalarda yendik. Sonra Düzce'ye gittik. Düzce'de işte kupa maçında Düzce'ye de eledik ama birkaç tane arkadaşımız sakatlandı. Yönetim işte Coşkun Hoca'nın görevine son verdi. İşte niye as oyuncular oynattın? İşte biz kupayı mı alacağız filan. Böyle biz başladık. Fakat gelişen günler ve de elediğimiz takımlar çok böyle sürpriz sonuçlarla şey yaptık. Mesela bir Altay'ı biz orada son dakikada bir gol atarak şeye çıktık, çeyrek finale çıktık. Sonra biliyorsunuz, siz de hatırlarsınız, Beşiktaş mesela bizi İstanbul'da 2-0 yenmişti. Tabii biz herkes nasıl Beşiktaş 2-0 bu maç bitti şeydi. Ama işte Rabbim bize kuvvet verdi ve de biz de oradaki bazı olaylardan dolayı onlara değinmek istemiyorum. Bizi hırslandırdı. Biz ilk yarı 1-0, ikinci yarı 2-0, uzatmada 3-0 oldu. Herkes şaşkın. Gazeteciler falan işte şey gibi buraya gezmeye gelmiş gibi Beşiktaşları bize şey yapmıştı. Arkasından Fenerbahçe çıktı. Fenerbahçe'yi de yine öyle uzatmalarda bir gol yesek belki kupada yoktuk. Bolu maçı çok enteresan bir maçtı. Biz burada 2-1 yendik. Orada Berabere bile kalsak biz kupayı alıyorduk. Ve de nitekim de gol yemeden oradan geldik. Bir gelişimiz vardı. İnanır mısınız? 8-9 kilometre konvoy vardı. Biz o kupayı aldık. Allah rahmet eylesin. O zaman valimiz vardı. Mustafa Gönül. Gani gani rahmet eylesin. Onun bize işte Kenan Paşa'yla diyaloglarından ANKARAGÜCÜ işte birinci lige çıkaralım şeyini çok ısrar etti ve de onun sayesinde biz şey yaptık. Yoksa o üstelemeseydi belki o şey de çıkmayacaktı. O kanun da çıkmayacaktı. Kupayı alan işte birinci lige çıksın. Yani o zaman Süper Lig yoktu tabii. Birinci lig, ikinci lig. Ve de sağ olsun işte dedi ki işte bana kupayı getirin dedi. Biz Bolu'ya giderken. Tabii biz geldik Çankaya'ya çıktık. Kupayı verdik. Ondan sonra Kenan Paşa'ya şey götürdüler. Ben de bu sefer de Devlet Başkanlığı kupasını istiyorum dedi. <laughs> Kenan Evren. Rahmet, ona da rahmet diliyoruz. İşte Trabzon lig şampiyonu oldu. Biz de kupa şampiyonu işte 3 Haziran'da Ankara'da Devlet Başkanlığı kupasına çıktık. Cenab-ı Allah'ım da bana şükürler olsun o maçta bana nasip etti. Golü ben attım. Kupayı aldık. Yani inanılmaz sevgiler yaşadık, coşkular yaşadık. Yani bunlar yaşadıkça belli bir yere geliyoruz. Yani ANKARAGÜCÜ sevgisi işte dediğim farklı hep olayların birbirini pekiştirmesinden dolayı bir araya gelip daha da coşkulu oldu. Valla ANKARAGÜCÜ aslında Ankara için çok büyük bir nimet. Burada mesela en başta siyasi olarak şey olarak düşünürsek biliyorsunuz futbol, herkes futbol aşkı. Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, Fenerlisi, Ankaragüçlüsü mutlaka o şeyin içinde, sporun içinde. Sporun içinde de Ankara'da oturuyorsak eğer biz de gidip de yani Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'yi tutacak halimiz yok. Aynı bizim taraftarımız da bu şeyde, bilinçte. Sağ olsunlar onların da bak o kupaları almamızda çok şeyleri oldu. Yani 12. bir adam gibi biz oynuyorduk kupa maçlarında da. Yani bu şey farklı bir şey. Ya inanılmaz coşkulu, inanılmaz insana heyecan veren, inanılmaz insanlarla diyaloglar kuruluyor. Onun için yani kelimelerle tarif etmek çok zor. Yani bir şeyde her zaman mutlaka bir başarının olması gerekiyor. İşte örnek verecek olursak biz mesela 80'de kupayı aldık. 80 sene 2020, 40 sene olmuş aradan. Düşünebiliyor musunuz? 40 sene sonra sokakta gezdiğin zaman aa işte bu Adil, işte bu işte Bonaf Nazmi, o diyor Maradona Sadık, o diyor Hurubeş Mehmet. Yani bu şeyi kazanmak Çok kolay bir şey değil. Mesela biz taraftarla o zaman o kadar iç içeydik ki kulakları çınlasın, şeyden 5-6 senedir kendisine ulaşamıyorum. Bolu'dan maçtan dönerken kaza oldu. Bir tane orada yumurta satan bir arkadaşımız, taraftar, ayağı kırıldı, işte kalçası şey oldu falan. Ya inanır mısınız? Yani maddi değeri yok ama incecik böyle bir altının şeyinde, böyle kalp şeyinde getirip taraftar sana bunu hediye ediyor. Anlatabiliyor muyum? Ama şimdi bakıyorsunuz taraftarlara gidiyor futbolculardan, affedersiniz, rüşvet istiyor. İşte ben seni işte bağıttırırım, şunu yaparım, bunu yaparım. Ya bu olaylara geliyor olay. Anlatabiliyor muyum? Onun için mesela ben 80'de işte kupayı aldık. Beşiktaş istedi beni. Beşiktaş'la biz işte Ankaragücü'yle dedik, anlaşamadık şeyde, isteklerimize. Taraftar geldi beni evden alıyordu. O zaman da 80'de ihtilal de olmuş işte. Okula götürüyor, okuldan otele getiriyorlar. Şeye bitene kadar imza şeyi süresi. İnanır mısınız o taraftarla beraber şey olduk. Yani bunu hangi taraftar yapar? Düşünebiliyor musunuz? Bunun için işte bu Ankara'nın marka olmasında taraftarın büyük bir etkisi var. Artı Ankaragücü'nün arması, forması, renkleri. Burada Allah gani gani rahmet eylesin. Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bu takımın formasını, renklerini bildiren, belirten adam. İşte üzümün sarısı, işte şeyin, yani renklerini veren kutsallığı, İstanbul'dan işte bu takımı buraya getirip, yani biz o insanların, şehitlerin bize büyük bir şeyi oluyordu, duygusal olarak şeyi var, ne diyeyim, katkısı vardı. Maçlara çıktığınız zaman o sarı lacivert formayı üzerinize giydiğiniz zaman insan farklı bir şeye bürünüyor. Mutlaka bütün takımlarda da tabii Galatasaray'ı, Fener'i, Beşiktaş'ı, Trabzon'u onlar da aynı şeyi hissediyorlardır. Her takımın işte bir şeyi vardır. Onun için ama bizim şeylerin renklerini Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği için benim için onur verici bir şey, gurur verici bir şey. Ankara için de daha şeyli bir katkısı çok büyük oluyor. Vallahi şimdi <clears throat> biz sürekli işte spor adamlığı yaptığımız için fazla Ankara'da şey yapıp Mesela 17-18 yaşında Ankaragücü'ne geldik. İşte deplasmana gidiyorsun, geliyorsun, kampa giriyorsun. Şehir hayatında pek biz şey olmazdık. Bizim ne gece hayatımız vardı ne bir şey vardı yani. Ama şimdi bu konuda hiçbir şeyim yok benim. Yani şu şöyle olur diyemiyorum. Ondan sonra ama işte şimdi Ankara dediğiniz zaman Ankara keçisi, ANKARAGÜCÜ, Anıtkabir. Anlatabiliyor muyum? Bunlar şeydir yani, semboldür. Şimdi Ankaralısın, ne yaparsın işte bir Anıtkabirimiz var. Herkesin bu şeye sahip olmasını çok istediği bir şeydir. Ne bileyim işte Ankara gücümüz var, işte Türkiye'de değil dünyada tek bir takım, ikincilikten Süper Kupayı alan bir takım. Çok şükür onlar da bize yaşattı Cenab-ı Allah. Yani o kadar şimdi bak şimdi bunları anlatırken bile o günler şey olup hisleniyorum. Sesim bile şey oluyor artık yani o duyguları anlatmak inan çok şey güzel.